Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte püre yapacağız.
Ne püresi yapıyoruz İz Tuva?
Çocuk püresi.
Çocuk püresi. Neler var bu çocuk püresinde?
Çilek, muz, elma ve armut.
Oo, bakalım malzemelere yakından. Şahane. Nasıl olacak peki bu?
Bunları blenderdan geçireceğiz.
Hadi bakalım, hazır mısın?
Nasıl çıkartacağım?
Tamam. Sen önce ayağa kalksan.
Şöyle. Evet, tek çilekleri böyle mi koyayım?
Hepsini içine atabilirsin.
Çilekleri böyle mi koyayım?
Evet. Tabağa direkt boşaltabilirsin.
Yok, ben elimle koyacağım. Şimdi armutları koyuyoruz. Şimdi de elma. Şimdi geçirelim. Evet arkadaşlar, şimdi blenderdan geçireceğiz.
Yardım. Devam, devam, devam. Devam et. Bakalım hazır mı? Bekle. Baya baya. Şimdi alttaki tuşa bas. Alttaki tuş daha hızlı. Heh. Bence tamam.
Yeter mi? Bence de.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tabaklarımıza koyuyoruz.
Tabağımıza koyacağız. Şimdi ayır üstteki hazneyi ayır. Yan tarafa bırak.
Şu tarafa. Şimdi tabağımıza koyabiliriz. Hepsini koyayım mı?
Evet. Bence tabağı çok doldurma, dökebilirsin. Biraz dök.
Tamam, biraz dökelim. Sen bana dur anne. Yeter bence.
Bence de yeter. İstiyorsan biraz daha dök. Dök dök, biraz daha dök. Daha var. Okey.
Bence de yeter. Şimdi tadına bakalım.
Al bakalım.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Tadım zamanı.
Çok mu tatlı? Afiyet olsun.
Teşekkür. Şurası da rengine bakın, paspembe oldu.
Bakın. Meyve püresi. İz Tuva'nın ellerinden meyve püresi.
Malzemelerimizi de söyleyelim. Çilek, muz, armut ve elma. Tam 4 malzemeden bir püre yaptık.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.